Sıcaklık 25 santigrat derece olduğu zaman suyun iyonlaşan miktarı 10 üzeri eksi 7, hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 7, OH iyonu derişimi de 10 üzeri eksi 7 molardır. Sıcaklık 10 santigrat dereceye düşürülürse sıcaklık azalacağı için denge sola doğru hareket edecek. Dolayısıyla hidrojen ve OH iyonları derişimi azalacaktır. Yani 10 üzeri eksi 7 molardan daha küçük bir değer olacaktır. Hidrojen iyonu da OH iyonu da 10 üzeri eksi 7'den küçük olacaktır. Hidrojen iyonu derişimi örneğin 10 üzeri eksi 8 molar olsa OH iyonu da 10 üzeri eksi 8 molar. Bu değerler rastgele verilmiş değerlerdir. Hidrojen iyonu 10 üzeri eksi 8 olduğunda pH değeri 8 olacaktır. Buradan görüldüğü gibi pH değeri büyümektedir. Hidrojen ve OH iyonları ikisi de azalacağı için bunların çarpımı da 10 üzeri eksi 14'ten küçük olacak. pH ve pOH değerleri ikisi de artacağı için pH ve pOH'ın toplamı da 14'ten büyük olacaktır. E seçeneğindeki ifade yanlıştır.